O kadar iş yapılmıyor. Fark etmişsindir onu.
Yanıyor.
Evet, ışıklar yanıyor. Çok güzel değil mi? Evet. Çarşıya çıktık biz şimdi arkadaşlar. Türk bayraklarımız ne güzel dalgalanıyor. Bade kuş hastalık dinlemiyor vallahi. Kendini çarşılara attı. <laughs> Gel gel. Gel. Hadi gidelim babanın yanına. Baban para çekecek.
Anne hayır hayır.
Hadi gel gel. Hayır oraya gidemeyiz. Kuşların oraya gidemeyiz. Ha tamam bak ama yemek yiyor Bade su. Yemek yiyor aşkım. Yemek yiyor Bade. Korkutma kızı. Gel bak top atıyorlar bir yerine gelir. Gel.
Diyor.
Çekelim mi beraber?
Hı hı.
Patates soğanı şoktan mı alırız?
Baba.
Seni tutmak istiyor.
Efendim?
Tutsana.
Azıcık şunu çıkar.
Tamam onu çıkart.
Tamam azıcık çıkar.
Hı?
Kulağımı
Anne havuç.
Havuç, havucu bırak.
Seveceğim kız. Elleme.
Ellemiyorsun madem. Hiçbir şey ellemiyorsun.
Hiçbir şey ellemiyorsun.
Ya.
Peki salatalık mantık alacak mı?
Alacağım.
He?
Ama şöyle gidip bakalım
Havuç
Tamam.
diye söyledim. Ne
istiyor.
He?
istiyorsun?
Havuç.
Tamam alacağız şimdi.
Tamam alacağız gel.
Gel bir, bir tarafa bakalım.
Bir bakalım dönüşte her şeyi alacağız. Önce bir tur atacağız.
Ne alacağız şimdi? Bade su. Bade su muz seviyor.
Tamam.
Muz alalım. Sonra
Mandalina alacağız mı?
mandalina alalım tabii.
Mandalina almayalım.
Aman.
Anne kivi.
Portakal yok galiba değil mi? Kivi, kiviler burada anneciğim.
Kivi istiyor. Kivi istiyor.
Aa kivi istiyor onu.
Tamam. Ha?
Portakal alacağız mı?
Portakal sıkmalık seviyor Bade ama.
Evet.
Yok yok normal.
Tam normalden alayım mı sana yemek için?
Yemelik bu. Yiyeceğim mi?
Yiyecek ondan seviyor. Şundan alayım.
Yiyeceğim mi aşkım?
Ha, evet portakal istiyor.
Ha?
Elleme anneciğim.
Poşet alacağım. Şuna şey
Oturuyor musun? Yoruldun değil mi? Bak yanakların üşümüş.
Ben sana bir şey göstereceğim. Gelsene.
Neler aldın sen? Gel bakayım bana göster.
Gelsene. Gel gel.
Ha ne göstereceğim? Göster bakayım hadi.
Tamam alacağız.
Bundan
Doğum gününde ondan alırız da doğum gününe daha aylar var, yıllar var.
Anne.
Efendim.
Bu sefer yok komik bir şey göstereceğim.
Gel böyle. Evet arkadaşlar, videomun açılışını akşamdan yapıyorum. Akın işten geldikten sonra hemen çarşıya çıktık. E, halletmemiz gereken alışverişlerimiz vardı. Onları hemen sizlerle kısaca paylaşayım. Şöyle üç tane ekmek aldım. Bir tane de Ramazan pidesi çıkartmışlar. Canım çekti. Ay Ramazan'ı özledim valla. Şu pideyi gördüm hemen yarın sabah ailece kahvaltı yapacağız. Dedim pide olmazsa olmaz kahvaltıda. Bir tane pide aldım. üç ekmek bir pide aldım. Sonra şöyle dana ciğer aldık arkadaşlar. Ben çok seviyorum ve bol bol ciğer yemem gerekiyormuş bu arada. üç yüz yetmiş lira tuttu ciğer. Ondan sonra şöyle bu ne kadarmış? dört yüz on dört lira gelmiş. dört yüz on dört liralık da kıyma aldım arkadaşlar. Her zaman aldığım yerden. Ee, ondan sonra ne aldım? Şöyle bir tane marul aldım. Marul çok güzeldi. Bir de dereotu aldım arkadaşlar. Marulumuz da şu. Bir marul, bir dereotu. Eksiklerim var, manav, manav eksiğim daha. Onları da artık pazar yerinden yeşillikçi köylüm var ya, ondan alacağım. Sonra şöyle badeye kivi aldık. Bunlar da bayağı kocaman kocaman ama daha olmamışlar. Biraz olması gerekiyor. Kivi aldık. Sonra ne aldık? Şöyle muz aldım arkadaşlar. Normalde buranın pazarı salı cuma günü ama eksiğim olduğu için kapalı pazarı var buranın. Oraya gittik. Oradan yaptık alışverişimizi. Şurada kabaklarım var. Kabak aldım. Ondan sonra ee, başka ne aldık?
Şey, bari içeri.
Şöyle domates. Tamam, o şimdi ben paylaşırken ille gelecek yanıma. Sonra patlıcan aldım arkadaşlar. Dur anneciğim, şu poşetleri alayım şuradan. Bir dakika. Şuradan çekilir misin? Şunları alacağım.
Al bebeğim al. Al.
Şöyle limon aldım arkadaşlar. Dur anneciğim.
Kiviyi gösterdin mi?
Evet. Şöyle salatalık aldım. Ondan sonra ha, badem mısırını al anneciğim. Bardak mısır istedi babasından. Babası bardak mısır aldı onu. İçeri götür bunu. Hadi. Sonra deveci armudu ve ne var burada? Portakal var arkadaşlar. Şu armutlar çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Özellikle Akın çok seviyor onları. Sonra ne var burada? Havuç var. Daha eksik var aslında. Daha bunun içinde market alışverişi yok. Yeşillik yok. Yok da yok. O neydi Akın?
Tabii.
O ne için aldı? He?
Ne oldu?
Kablo almış. Şimdi bu aldıklarımız bu kadar. Bir de bade suya şey aldık arkadaşlar. Ekler aldık. Bugün çok abur cubur bir şeyler aldırttırdı. Yine mısır aldırttırdı, ekler aldırttırdı. Ama karnını doyuruyor şimdi. Dürüm yiyor içeride. Karnını güzel doyursun. Ben de bunları yerleştireyim. Artık yarın kalan yerden devam ederiz arkadaşlar.
Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Ertesi günden selam olsun diyelim. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Kahvemi yaptım. Şöyle camımın kenarında cam güzellerimle birlikte kahvemi yudumluyorum. Akın da uyandı erkenden, ben de uyandım erkenden. Ama dün akşam saat on buçukta yattık. Çok erken uyuduk arkadaşlar. Zaten günlerdir uyuyamıyorduk. Biliyorsunuz Bade Su hasta, ben hastayım. Halen daha düzelmiş değilim ama inşallah düzeleceğiz yani Rabbimin yardımıyla. Gerçekten çok zor dönemlerden geçtik şu bir hafta boyunca. Öyle şimdi dedim bir kahve yapalım da içelim. Gerçi çok erken uyandık biz Akın'la, saat kaçtı? Yedi buçukta uyandık arkadaşlar. Bir daha da uyuyamadık. Bir kahve yaptık. Bu arada saat dokuz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yine rutin işler beni bekliyor. Ama öncesinde güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra toplanacak yerler çok fazla bugün de. Çamaşırlarım var yine bir dünya. Vallahi dışarıda kurumuyor çamaşırlar, ne yapacağım bilmiyorum. Annem de getir bana deyip duruyor. Öyle. Havada buz gibi, yine her zamanki gibi çok soğuk.
Yorgunluk var arkadaşlar gerçekten. Bünyem çok yorgun. Onun haricinde ama iyiyim yani. Neyse bakalım şu kahvemi içeyim. Artık günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi kendime bir bardak keyif çayı doldurdum. Daha Akın'la Bade su karnını doyuruyor. Ben hemen atıştırdım. Ee, çayımı içeceğim afiyetle. Ondan sonra mutfağı toparlayacağım. Yerini süpürüp sileceğim. Mutfağı kapatacağım o şekilde. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım az önce. Evde yıkanacaklarım vardı, onları yıkadım. Bura bittiği zaman tuvalet banyoları halledeceğim. Çarşaflarım var değiştirilecek. Çamaşır astım bir makina. Yani bayağı bir işler yaptım bugün yine arkadaşlar. Ee, saat de bu arada kaça geliyor? on bir buçuk falan oldu herhalde. Yani on bir on bir buçuk arası bakmadım. Ee, işlerimi bitirdikten sonra da bir öğlen dinleniriz hep beraber uyuruz. Çünkü biz de erken kalktık. Bu gece gece vardiyasında işe gidecek Akın yine. Bu gece annemlerde kalırım ben de Bade suyla diye düşünüyorum. Ee, menüde ne var derseniz akşama ciğer yapacağız arkadaşlar. Ee, Arnavut ciğeri. İşte soğan. Maydanozum yoktu zannedersem yanına, tüh. Belki alırım dışarı çıkarsam. Dereotuyla marul aldım dün. Maydanoz almadım. Çünkü maydanoz yoktu kapalı pazarda. Ee, öyle yani arkadaşlar, menüde ciğer var. Tabii Bade su her zamanki gibi yemiyor. Ona ayrıca bir şey yapacağız. Ne yaparım bilmiyorum. Ne isterse onu yapacağız artık. Öyle. Ben de durumlar böyle. Şimdi şu çayımı içeyim. Ondan sonra yine görüşürüz bakalım.
Şu cam önlerini alalım bakalım. Bayağı bir tozlanmış buraları yine. Güneş var ama soğuğu da var arkadaşlar. Sen gel bakalım bu tarafa. Sen de gel bakalım. Güzeller, şunlara bakın. Camlar yine leş gibi oldu. Bakar mısınız? Güneş vurunca of valla şu yol kenarı sıkıntı arkadaşlar. Üst kat olsa bu kadar tozlanmaz ama yapacak yok. Şimdi ben ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ay çıkamadım. Salonu bir güzel süpürdüm. Altlarını falan. Koltukları süpürdüm arkadaşlar. Masamı temizledim. Ayaklarını, üstünü o şekilde koyuyorum zaten. Buradan alıp da oraya koymuyorum. Yani bir güzel siliyorum bacaklarını. Ee, burası süpürüldü arkadaşlar. Ee, buranın halısıyla Badesu'nun odasının halısı çok kötü oldu. Ee, dedim Akın'a onları bir makineyle hani yıkasak mı? O da dedi evdeyim zaten, yıkayalım. Birazdan o halıları yıkayacak. Ben de koltukları ıslamak istemiyor. Makine çok ıslak bırakıyor arkadaşlar. Ben dedim o zaman elimle bir sileyim çünkü koltuklar da çok kötü. Bugün şöyle bir e, halı ve koltuk temizliğini aradan çıkaralım. Camları da zaten e, rahatsızlığım düzelince bir aradan çıkarırız. Yine bir şey hortumla yıkarız güzelce ne. Ee, öyle yani. Pazar pazar dinlenemiyoruz yine. Öyle evde olunca işler bitmiyor. O da Allah razı olsun yardım ediyor bana. El birliğiyle yapacağız bakalım. Evet, bismillah deyip başlayalım bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Anne. Bir kere ben sana,
Buna ne koydum arkadaşlar biliyor musunuz? Birazcık şampuanla kosla koydum.
bir kere ben sana yardım etmiştim ya.
Normalde çok fazla kosla koymuyordum.
Yine yardım.
Hayır anneciğim, sen odanda ilgilen. Eşyalarını toparla. Ben burayı bir an önce bitirmem lazım. Bak baban halısını yıkayacak buranın.
Baba!
Tamam hadi hemen.
Sakın mı kamerayla gösterme bak.
Tamam gördüm. Hadi git hemen sil burnunu çabuk.
Evet. İş başa düştü. Akın dedi çok ıslak bırakıyor makine Sevgi dedi. Sen dedi elinle hallediver. Bir zahmet dedi. Önceden zaten biliyorsunuz makine yoktu. Hep elimde şey yapıyordum, siliyordum. Ama koltuklar gerçekten çok kötü olmuştu. Vallahi hasta hasta dinlenmem gerekirken şunları da çıkarttım yani. <coughs> İçimiz durmuyor, içimiz. Bunlar böyle dururken ben rahatsız oluyorum. Mesela bir hafta tatili var Badesu'nun ama biliyorsunuz bir sürü ödev verdiler. Daha onlara başlamadık. Artık bu akşam başlarız. Bugün de zaten annemde kalacağım arkadaşlar bu akşam. Badesu orada kalmak istiyor. Elif de bu hafta gelmedi ya. Annemlere de hem değişiklik olur. Onlar da Edi ile Büdü yalnız kalıyorlar. Artık bitmiş halini sizlerle paylaşırım. Çünkü çok uzun sürecek arkadaşlar bu. Evet, şöyle göstereyim size. Bakın bu bitti. Çok şükür. Şimdi diğerinde sıra. Ama bunun öncesinde bir kahve molası arkadaşlar. Evet, biz şimdi nereye gidiyoruz? Anneannemize gidiyoruz. Hadi tut babanın elini. <coughs> Önüne bak anneciğim, önüne bak. <coughs> Benim yine öksürüm, öksürüğüm devam arkadaşlar. Geçmiyor. Bu arada ciğerimizi aldık. Annemde yapacağız. Yanına da bir de aperatif bir şeyler yapacağız. Tamam işte. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz hep beraber. <coughs> Sonra da eve geliriz. Bir güzel dinleniriz. Vallahi az kalsın uyuyakalıyordum az önce. Sıcacık yatağın içine girdiydim. Bunlar giyinmişler. Hadi kalk dediler. Ya öyle işte. Neyse bakalım. Orada görüşürüz arkadaşlar. <coughs> Kapıyı kapatmadınız ya. Bana kaldı yine kapı işi. <coughs>
Buna gerek yok.
Biraz daha alsaydık da.
İlle. Allah Allah. Hayır.
Yani sevgi geçen gittiğimiz değil o yüzden şey yaptım.
Ah olsun. Ah.
Öyle bir tabak daha vardı. Onu da vereyim diyecekti. Keşke alsaydık işte.
Öyle canım. Buraya getir. Olduğu kadar. Bıçakla bir alçak. Ha, şundan yapabilirsin. Bu çok keser. Şu.
Çıkıyor. Baba dedim de bu arada kocaman kocaman doğramışım.
Tereyağı koydu mu?
Hmm. Tereyağı da koydum. Azıcık sıvı yağ da koydum. Pilavımız oldu arkadaşlar. Tane tane. Şimdi sıra ciğerde.
Tam üzerine versen.
Üstüne sıçratma bakın.
Allah.
Vallahi birkaç gündür Akın'ın elinden yiyoruz. Balıklar Akın'ın elinden, ciğerler Akın'ın elinden değil mi? Gel gel de bak.
Ana ya, ya iki yüz yetmiş lira olmuş ya.
Hmm, iki litresi ne kadar? O yetmiyor ama işte. iki yüz altmış dokuz lira olmuş beş litresi.
Benim için hiç alacaktan alacak.
Pirinç evde var ama almak lazım aslında yedek.
Efendim?
Şu da iyi aslında. Bundan da yapıyorum ben. Hah, bu da güzel oluyor yani. Normalde bal doluyorum. Geçen şunu denedim galiba. Ama o güzel, beğendim yani.
Geçen şunu denedik.
Turuncuydu değil mi o?
Aha.
Ama güzel, hepsi güzel aslında.
Şey, arka şeyde yok duydum.
Ama işte burada piyalenin var. O iyi olmuyor ki. Makarna. Şundan bir tane alalım.
Ben de sana birkaç tane. Birkaç tane.
Bakıyorum da öyle.
Ama biraz hızlı hareket olsun.
Tamam. Ben de yoruldum biliyorum. <laughs> Ama bir tane mecbur alacağız bundan. Evde yok çünkü. Şimdi markete gidemem ki. Domates salçası alalım bir tane.
Şu araba çeksin.
Şeker. Tuz vardı evde galiba. Tuz almayacağım.
Ne oldu?
Tuz vardı. Çay alacağız. Kahve alalım. Kahve de şeyden kalmamış. Hangisinden alacağız?
Sevgi normal şey alıyorum ya.
Al. Bundan kalmış. Diğerinden yok.
Büyük paketler var. Bunlardan yok değil mi içeride? Şeyde büyük kutular.
Yok, kasanın orada olsa keşke alsak. Yok. Nescafe alayım mı? İstiyor musun?
Paket ne kadar onun ya?
Aslında kasa yanında var. otuz dokuz doksan diyor.
Ondan alalım.
Paket alalım o zaman.
İyi ondan alalım.
Tamam. Bunu koyalım.
Zeytin ne kadar oluyor?
Zeytin aldım. Nutella da almıştım ya. Bal arıyorum da badeye göre şey yok. Küçük bal parmaklardan yok. Büyüklerinden var hep. Şunlar var. Bal parmak yok. Evet arkadaşlar, annemlerde bir güzel karnımızı doyurduk. Hmm. Akın kızarttı ciğerleri. O kadar güzel yapmış ki Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Afiyetle yedik. Sonra hemen Bade Su'ya dedik, ben dedim senin pijamalarını almaya gidiyorum dedim. Ee, baban da işe gidecek dedim. Aslında doğru söyledik ama bir tek küçük yalanımız oldu. O da markete gittik, alışveriş yaptık. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Şöyle Nescafe'nin e, üçü bir arada. Şimdi su kaynatıyorum da duyuyorsunuzdur onun sesini. E, bunlardan aldık. Ben iki tane tekli alacaktım. Akın dedi paket aldı yani. Ondan baş edilmez. Sonra ne aldık? Bu neymiş? Ee, karıştırıyorum hep bunları da. Tuvalet kağıdı. Şöyle Papya'nın on ikili tuvalet kağıdından aldım arkadaşlar. Evde de vardı birkaç tane. Ondan sonra ne aldık? Şöyle altılı havlu kağıt aldım arkadaşlar. Comfort marka. Ne bulursam alıyorum havlu kağıtta. Yani öyle çok fazla şey yapmıyorum. Mutfakta kullanıyorum zaten, elimin altında hemen. Ondan sonra e, şöyle evinin ayçiçek yağını aldım. Bu arada hiçbiri reklam değildir. Söyleyeyim arkadaşlar. Sadece e, nasıl söyleyeyim, kendi kullandıklarımı ve aldıklarımı tavsiye ediyorum size. İyi olan şeyleri yani. Bu da ne kadardı? Ne kadardı Akın?
iki yüz yetmiş lira falan. iki yüz altmış dokuz lira mı?
iki yüz yetmiş lira olmuş.
iki yüz yetmiş lira.
Tabii iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş liraydı. beş litre ayçiçek yağı. En son aldığımızda daha düşüktü sanki, öyle hatırlıyorum.
Evet, iki yüz neredeydi ya?
iki yüz otuz muydu? iki yüz yirmi mi, öyle bir şeydi. Sonra e, biliyorsunuz mutfak dolapları Ne zamandır temizleyeceğim temizleyeceğim. Şu sarı güçten aldım. Bu çok güzel oluyor. Bundan şöyle şurasına kadar azıcık kalmıştı. O da yetmez diye bir tane sarı güçten aldık. Vallahi ben onu unutuyordum. Akın hatırlattı bana. Şöyle buzdolabı poşeti aldım arkadaşlar. Bu da yüzlüymüş. Fazla olanından aldım. Çünkü çok çabuk bitiyor. Bir tane şu azalmıştı. Bulaşık sıvı deterjanım. Bir tane bundan aldım arkadaşlar. Şöyle Vatan marka domates salçası aldım. Cam olanından. Sonra şöyle yetmişli Fairy'nin bulaşık makinesi tabletini aldım. Bu ne kadardı Akın? Bu da tam üç yüz liraydı arkadaşlar. yetmiş tanesi. Diğerleri tabii daha pahalı herhalde değil mi? beş yüze var, altı yüze var.
Şey, benim şarj aletim orada mı?
Burada şuraya koydum. Ee, sonra hemen diğer poşetleri de göstereyim. Bir saniye. Ötekini de çekemedim bu tarafa. Hmm. Evde pirincim vardı ama bizimkiler pilav canavarı olduğu için yedek pirinç aldım yine arkadaşlar. iki buçuk kiloluk. Ben e, bunun bu paketi, sarı paketi olsun, turuncu paketi, yeşil paketi hepsinden çok memnunum arkadaşlar. Gerçekten güzel yani. Şöyle bir tane Mehmet Efendi Türk kahvesi aldım. Diğerlerinden hiç kalmamış. Bir tane bile yok yani o büyük olanlarından falan. Şu Mintax üçlü bezler temizlik mendili diyorum. Bezlerinden kullanıyorum biliyorsunuz. Sürekli tavsiye ediyorum zaten size de. Bunlardan aldım bu sefer. Desenli olanlardan almadım. Onlardan vardı. Bir tane ondan aldım. Sonra şöyle Dere'nin çayını aldık arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Bu da tiryaki çayı aratmıyor arkadaşlar. Deneyin bence. Çok güzel gerçekten. Bundan epeydir almamıştım. Böyle demliklerden almıştım. Geçen sefer iki kutu biliyorsunuz. Sonra ne aldık? iki kiloluk toz şeker aldım. Yine evde vardı ama bunu yedek aldık. Bizde şekeri bir tek Akın kullandığı için şeker yetişmiyor.
Abi kullanıyor.
Ve bir de Bade kullanıyor da Bade'nin kullandığı o kadar sabah kahvaltılarında bir. Sonra diğer poşetimizi alalım. Onda da ne varmış bakalım. Çöp poşeti arkadaşlar. Yedek. Çöp poşeti bizde çok gidiyor. Şöyle bir tane burgu makarna aldım. Filiz marka. Şöyle ince uzunundan aldım. Bir tane oldu. Bir tane şöyle spagetti aldım. Badesi çok seviyor bunu da. Ee, bir tane de arpa şehriye aldım. Arpa şehriye biliyorsunuz mecburiyetten alıyorum. Ben Şok'un arpa şehriyesini almıyorum normalde. Ama bir pilav isteseler arpa şehriye yok. Vallahi yakınımda da bir tek Şok olduğu için mecburen Piyale'nin arpa şehriyesini aldım. Sonra Akın kahvaltıda yemek için bunun da kapağı açılmış. Şöyle mis krem peynir aldı.
Sonra ne aldım başka? Şöyle içimin yoğurdunu aldım. Kaymaksız doğal yoğurdunu. Ben seviyorum içim marka yoğurt. Sütaş'ınki de çok güzel oluyor. Geçen Sütaş'ın peynirini almıştım. Bir iki üç gün önce zannedersem. Şimdi içimin süzme peynirini aldım. Yoğurtla bir aldım arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadar. Aldıklarımız bu kadar yani. <laughs> Daha eksik çıkar yani. Neyse, Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Allah olmayan herkese versin arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Artık burada da kapanışımı yapayım. Bu video bayağı bir uzun bir video oldu. İki günlük bir video oldu. Umarım keyifle severek izlersiniz beni. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.